Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi Muğla 1. sıra milletvekili adayı ve herkesin çok yakından tanıdığı il başkanı, il başkanlığını bıraktı, milletvekili adaylığı, 1. sıra adayı Sayın Kadem Mete ile birlikteyiz. Kadem Bey ile biz Dalaman'a bütün ziyaretleri sürecinde birçok yatırımlarla ilgili, Dalaman'daki yapılan birçok çalışmalarla ilgili zaten birçok haberlerini yayınladık. Yani Dalaman'ın ve bölgenin çok aşina olduğu bir insan. Ondan sonra özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi seçmenler arasında oldukça sevilen, popüler bir insan.
Teşekkür ederim.
Az önce onun kendi partisinde yaptığı konuşmayı boydan boya aldık ama ben bir de böyle özel olarak birkaç soru sormak istiyorum. Çünkü orada belirttiği konularla ilgili olarak benim de bazı sorularım olacak. Sayın Başkan, Sayın Vekil, Sayın Vekil hoş geldiniz. Bundan sonra da çok sık görüşeceğiz inşallah.
İnşallah.
Şimdi oradaki çekimde şu dikkatimi çekti benim. Bunu herkes söylüyor ama siz de vurguladınız. Bu seçimde kullanacak oyların Cumhurbaşkanlığı oyuyla vekil oylarının çok stratejik olduğunu belirttiniz.
Evet.
Stratejik oylar olduğunu belirttiniz. Bunu anlattınız seçmenlerinize, kitlenize anlattınız. Özellikle son seçimde 2018'de işte 300-400 oyla 3. milletvekili kaçırma olayını. Bunu bir de burada bir özel olarak çok kısa bir insanları bilgilendirmenizi istiyorum. Çünkü bu çok önemli bir şey.
Teşekkür ederim. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Rica ederim.
Sizin nezdinizde bütün Dalaman halkına da saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Biz 2018 yılında 319 oyla 3. milletvekilimizi maalesef alamadık. Ve bizim alamadığımız vekili Cumhuriyet Halk Partisi alarak sayıyı 4'e çıkartmış oldu. Tabii biz alsaydık 3-3 olacaktık. Alamadığımız için 4-2 olduk. Yani bu futboldan da örnek verdim. Yani dışarıdan izleyen birisi 4-2'lik bir sonuca bakarsa 2'ye katlamış gibi gözükür. Oysa ki arada sadece 319 oy vardı. Bunu tabii bu seçimde biz telafi edeceğiz. Zaten o zamanki şartlar, şimdiki şartlar aynı değil. O zaman okullar tatildi ve ikinci konutu olanlar, yani bu bölgede Muğla'da, özellikle Bodrum, Datça, Marmaris, Fethiye tarafında yaşayıp ikinci konutu olanlar 14 Haziran'daki seçimde okullarda tatil olduğu için çoluğunu çocuğunu alıp ve yine AK Parti'nin çıkartmış olduğu bir yasadan da faydalanarak bir ay öncesinden bir dilekçe vererek nüfus idaresine ikinci konutlarında oylarını çok rahat kullanabilmişlerdi. Bunun da Muğla'daki sayısı 52 bin kişiydi.
Bu bölgeye özel bir şey tabii bu yani.
Evet, evet doğru. Yani tatil yörelerine özel diyelim.
Tatil yerine özel.
Bu 52 bin kişinin de oy kullandığı yerlere baktığımızda ve oradaki oy Yüzdemize baktığımızda görüyoruz ki %20, yani 52 bin kişinin %20'si bize oy vermiş. Geri kalanı karşı tarafa oy vermiş. Eğer zaten başlı başına böyle bir sayı olmasaydı, okullar açık olsaydı 14 Mayıs'ta olduğu gibi zaten böyle bir çoğunluk Muğla'ya gelmeyecekti ve biz 3. milletvekilini çok rahat çıkartacaktık. Şimdi zaten mevcut sistemde bu zaten ortada. Yani böyle görülüyor. Ayrıca seçim sistemindeki farklılıklar yüzünden, yani milletvekili çıkartamayan partinin oylarının milletvekili çıkarttığı ittifaka sayılması bizim bu bölgede aleyhimize olmuştu. Çünkü bize sadece Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi'nin oyları dahil olurken ondan daha fazla oy alan Saadet Partisi, İYİ Parti ve HDP'nin oylarının da Cumhuriyet Halk Partisi'ne sayılması sonucu oradan da bir gol yemiştik ama bu dönemde böyle bir şey yok. Her siyasi partinin oyu kendisine sayılıyor. Artı okullar tatil olmadığı için tatilciler yoğun olarak bu bölgede olmayacak.
Henüz tatil olmadığı için tabii.
14 Mayıs'ta da öyle olacak. Dolayısıyla biz zaten 3 milletvekilini almışız. 4. için uğraşıyoruz. Bunu vatandaşlarımıza söyledim. Yani bu bilinçle sahada olsunlar istedim. Stratejik öneme gelince tabii karşı taraftaki iki gruba bakıyorsunuz. Şimdi bir tarafta karşı tarafın oylarını alabilmek için işte 0.8, yani binde 8 olan bir siyasi partiye 3 milletvekili ve bir cumhurbaşkanlığı yardımcılığı vaat edilmiş.
Evet.
Onların desteğini Cumhurbaşkanlığında alabilmek için.
Bir orantısız şey var diyorsunuz yani.
Hayır, orantısız bir şey olduğunu söylemiyorum. Diyorum ki binde 8 oyu olan bir partiye 3 vekil ve bir cumhurbaşkanlığı vaat ettiyseniz, HDP sizden milletvekili sıralaması istemedi. Çünkü kendisi barajı aştığı için kendisi seçimlere giriyor. Dolayısıyla sizden milletvekili istemesine gerek yok. Onun haricinde o zaman 0.8'e 3 vekil ve bir cumhurbaşkanlığı yardımcılığı vermişseniz %8 alan, yani 10 katı fazla oy alan bir siyasi partiye sizi desteklemesi için ne verdiniz?
Anladım. Yani bu Türkiye'de
Yani milletvekili de olmadığına göre bunlar ayrıca acaba yani bir tane Cumhurbaşkanlığı da onları kesmez.
hangi tavizler verildi anlamında.
Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı 7 tane 8 tane olmuş, 9 tane olmuş, bir anlamı yok. O zaman bazı bakanlıkları mı istediler?
Evet.
Bunun yanı sıra teröristlere özgürlük mü istediler ki Sayın Kılıçdaroğlu, Selahattin Demirtaş niçin hala hapiste anlamakta güçlük çekiyorum diyerek bunun sinyallerini verdi. Güneydoğu'ya özellik mi istediler ki yerel yönetimlere özellik adı altında bunun zaten yine buna sıcak baktığını Sayın Kılıçdaroğlu söyledi. Onun için vatandaşlarımızın oy kullanırlarken FETÖ ve PKK unsurlarının özgürlüğüne kavuştuğu, bizim yine Güneydoğu'dan şehit haberleri almaya başlayacağımız güvenlik, ayrıca biliyorsunuz Suriye'nin sınırının ötesinde bizim oluşturduğumuz bir güvenlik kalkanı var. O coğrafyayı bilmeyenler için söylüyorum. Sınırlar belirlenirken bize öyle bir sınır verilmiş ki bizim güney cephemizde adeta bir teröristin üstüne bassanız ancak orada olduğunu görebilirsiniz. O kadar dağlık ve saklanmaya elverişli bölgeler. Hemen onun arkasında da dümdüz ovalar var, vadiler var. Biz şimdi sınırımızı bir bakıma oraya taşıyıp çok güvenli bir bölge oluşturduk. Bundan dolayıydı ki Sayın İçişleri Bakanımızın söylediği gibi Türkiye içerisindeki silahlı terörist sayısı 80'li rakamlara indi. 5000 rakamlarında. 5000 ila tam da bilinemiyordu. 10.000 arası bir rakamdan 87'li rakamlara düştü. Onlar da burunlarını çıkartamıyorlar saklandıkları fare deliklerinden. Çıktıkları anda hemen onlar için hazırlanmış sarı poşetlerin içerisinde buluyorlar kendilerini. Şimdi bunu ne diyorlar? Diyorlar ki biz sınır ötesindeki askerlerimizi kendi topraklarımıza çekeceğiz. Biz Doğu Akdeniz'de hak iddia etmeyeceğiz. Biz Ege'de 10 mil sorununa 12 mile soğuk bakmayacağız. Biz efendim barışık olacağız adı altında kendi menfaatlerimizi, Türkiye'nin çıkarlarını çok da önemsemeyeceğiz diyorlar. Özerklikten bahsediyorlar. O zaman Türkiye'yi bekleyen ciddi bir beka sorunu var ortada.
Evet.
Yani bu normal bir cumhurbaşkanlığı, bir milletvekili seçimi değil. Türkiye'nin kaderini belirleyecek ya bugüne kadarki kazanımlarımızı katlayarak işte kendi SİHA'mızı, kendi savaş uçağımızı, insansız savaş uçağımızı, savaş uçağının kalkıp inebileceği gemilerimizin, hızlı trenlerimizin, duble yollarımızın, hastanelerimizin, üniversitelerimizin yapıldığı, yapılmakta olduğu ve gittikçe kendi egemenliğini her alanda ispatlayan bir Türkiye mi olacağız? Yoksa eski parlamenter sisteme dönüp 7 tane ortaklı, hani çok affedersiniz ama 7 kocalı Hürmüz gibi bir model mi olacağız? Ona karar verecekler. Bu model de bizi nereye götürecek? Yani özerkliklerden bahsediyorlar, teröristlere özgürlüklerden bahsediyorlar. Yani bir kaosa doğru bize vaat edilen şey bir kaos. Karşı tarafın ülkeye vaat ettiği bir kaos. Davutoğlu'nun konuşması var. Bu 7 kişi imza vermeden Cumhurbaşkanı herhangi bir atama yapamayacak. Diyor ki sunucu arkadaş, olursa ne olur? Hemen diyor kaos çıkar, hemen erken seçime gidilir diyor. Tekrar seçime gidilir diyor. Bunu vaat eden bir İttifak var karşıda. Adına Millet İttifakı dedikleri ama milletin olmadığı, zilletin olduğu bir ittifak var. Karşı tarafta da 20 yıldır yaptığı yatırımları artık taçlandıracağı bir dönemi sinyalini veren bir Cumhur İttifakı var. Karar milletimizin tabii.
Onun için stratejik diyorsunuz.
Eyvallah.
Sayın Vekilim, ben şimdi bu uluslararası ilişkilerden, uluslararası olaylardan hemen Dalaman'a, yerele gelmek istiyorum. Sizin biliyorsunuz yani Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe başkanlığının olduğu caddede kötü görüntüler var. Yani yaklaşık bir yıldır süren bir inşaat süreci var. Ben daha önceki yayınlarımda da bahsetmiştim. Sayın Dalaman Belediye Başkanı Muhammed Karakuş oradaki müteahhitin taleplerine gerektiği şekilde yardımcı oldu. Yani yeter ki burası yapılsın anlamında. Şimdi ben kişisel olarak, bireysel olarak Dalaman'ın Büyükşehir Belediyesi'nden yeterli yatırımları almadığı kanaatindeyim. Onu bir kere bir belirti adını koyayım.
Evet.
Siz gerek il başkanlığı sürecinde gerek şimdi Dalaman'ın Ankara'dan gerekli yatırımları, yeterli yatırımları aldığını düşünüyor musunuz? Yani bu çalışma dönemimiz içerisinde yaptığınız faaliyetlerle, ki biz birçoğuna da şahit olduk yani.
Evet.
Bölgeyi yakından tanıyorsunuz. Dalaman yeterli yatırımı aldı mı? Ben Büyükşehir'den almadığı kanaatindeyim.
Şimdi bakınız, yatırım yapmak, hizmet yapmak bir olgu aslında, yani bir niyet. Eğer kişinin niyeti gerçekten hizmet yapmaksa onu bir engelleri aşmanın yolunu bulur. Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nden bahsediyorsunuz ya, hani biz çöp, çukur, çamur dediğimiz bir üçlemin hepsi var Dalaman'da. Yüreğimize kadar yaşıyoruz. Büyükşehir yani topu topu belki de 1 kilometre boyundaki bir yolu 9 aydır yapmıyor, yapamıyor. Aynısını Kavakdere'de yapıyor. Peki bu beceriksizlik sadece AK Partili belediyelere karşı yapılan bir uygulama mı? Dün yine ilçesi CHP'li belediye olan Marmaris'te yani trajikomik bir olay yaşandı. Aslında bir drama yaşandı. Büyükşehir Belediyesi'nin zabıtaları Marmaris Belediyesi'nin iş ekibinin yat limanına girmesini engellemek için yolu kestiler. Şimdi Marmaris Belediyesi halktan gelen tepkileri de dikkate alarak oradaki çalışmanın, ki halen dozerler var turizm sezonunda, hala bitmeyen bir yol çalışması var. Bir an önce bitirmek için müdahale etmek istiyor. Büyükşehir Belediyesi'nin zabıtaları buna engel oluyor. Bir hengame çıktı orada dün. Yani kendi belediyeleriyle de barışık değiller. Çünkü oraya da hizmet götüremiyorlar, götürmüyorlar.
Ama ben araya gireceğim Sayın Vekilim. Büyükşehir yasasını da Adalet ve Kalkınma Partisi çıkardı. Yani bu Büyükşehir yasası olmasaydı ben inanıyorum ki Dalaman Belediyesi'nin kendi ukdesinde olsaydı bu caddeyi defalarca yapmıştı şimdiye kadar.
Evet, doğru. Şimdi bakınız, ben bu serzenişi başka yerlerde de duydum.
Yani
Şöyle bir cevap verdim. Siz berber koltuğuna oturduğunuz zaman berbere, elinde usturayı alan berbere sakalınızı kesmesi için yetki veriyorsunuz.
Adamın elinde ustura var diye o sizin gırtlağınızı kesme özgürlüğüne sahip değil. Sizin verdiğiniz yetki sadece sakalınızı kesmeyle sınırlı. Siz şimdi yasa çıkartıyorsunuz büyükşehire. Amacınız ne? O yasa ile, o parayla, o kaynakla, o yetkiyle şehri güzelleştirmek, hizmet yapmak. Ama adam bunu kötüye kullanıyor. Yani doktorun elindeki neşter gibi. İsterse kesip, evet keser tedavi etmek için, isterse keser işkence etmek için.
Öldürür.
Şimdi büyükşehir bunu yapıyor. Peki büyükşehir yasası bir tek Muğla'da mı var? Denizli'de yok mu? Kayseri'de yok mu? Konya'da yok mu? Nereye gitsek kan ağlıyor insanlar. Köye gidiyoruz su yok diyorlar. Şehre iniyoruz taksici şikayet ediyor. Dolmuşçu şikayet ediyor. Peki gidin ve onlar söylüyorlar. Biz Denizli'de de görüşüyoruz. Antalya'da görüşüyoruz. Yani sadece yani CHP'li belediyelerin de hepsi çok kötü demiyorum.
Yani böyle bir senkronizasyon yok mu?
Yani iletişim yok.
Mesela şimdi Büyükşehir CHP, yerel belediye AK Parti.
Dert yok. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Gürün kendisinin Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunun farkında değil. O halen kendisini Menteşe'ye hapsetmiş. Menteşe ile ilgileniyor. Orayı da ne kadar ilgilendiğini Menteşe'ye gidin görün.
Evet.
Yani Menteşe'nin Muğla'nın girişinde hemen sol tarafta biliyorsunuz bir tane yapı var. Yani dışı mermerle kaplı. Kubbeleri var, hamama benziyor. Minaresi olsa camiye benzeyecek. Efendim yani bir hana benziyor.
Çözemedik diyorsun.
Ne olduğu belli değil. Bir ara müze olduğunu söylemişlerdi.
Çözemedik diyorsun.
5-6 yıldır o inşaat devam ediyor orada. 5-6 yıldır bir yapıyı yapamıyorlar. 9 aydır bir yolu düzeltemiyorlar. Vatandaş bunlardan halen ne bekliyor bilmiyorum.
Evet. Sayın Vekilim, teşekkür ederim. Yani bu yoğun mesai arasında Sayın İlçe Başkan da oradan sıkıştırıyor.
Eyvallah.
Yoğunuz, çok yoğunuz diye. Bugün çok gezecekler.
Eyvallah.
Bu telaşı arasında bize de 3-4 dakikasını ayırdığı için Sayın Kadem Mete'ye, Sayın Vekil'e teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar efendim. Saygılar efendim.